Yeni, yani şimdiki ismi Siyekli ama asıl ismi Seyitli olan e, biz köy olarak biliyorduk ama yeni mahalle oldu.
Siyekli Köyü halkı Yunus Emre Belediyesi'nden mahallelerine kazandıracak hizmetlerin hızlandırılmasını istedi. Mahalle halkı Siyekli'ye altyapı hizmeti, haşere ilaçlaması ve bir düğün salonu yapılmasını istedi.
Abdullah Çalışkan. Mesela salonumuz olması yani devam ediyor.
Düğün salonu yok mu burada?
Çok amaçlı şekilde olması.
Düğün salonu yok.
Yok.
Peki düğünler olduğu zaman veya toplu herhangi bir şey olduğu zaman, taziye durumu olduğu zaman niye orada yapılıyor? Ne oluyor?
Ama, e, sokakta.
Sokakta mı?
Ha, so açıktı.
Açık. Yağmur olursa yok.
E, yok. <laughs> Yani, yağmur olursa kaçacaksın.
Yağmur olmasa var.
Başka çaren yok.
Evet. Yani salonun olmasını istiyorsun.
Tabii ki.
Altyapı bitmedi.
Dere var mesela, dere yakıyor.
Dere zaten dereye akar da açık mı?
Kanalizasyon. Kanalizasyon açık.
Kanalizasyon dereye akıtılıyor.
Tabii.
Mahallenin içine mi götürüyor?
Köyün kenarında kaldı.
Evet.
Gitmedi ileriye.
Evet.
Mesela rüzgar esince köyün giriyor pislik, koku.
Koku geliyor.
Tabii canım.
Evet. Ayrıca hemen yine mahallenin içerisinden geçen bir dere yatağı vardı.
Var.
Biz sorunları dile getirdik.
Bizim, ben dibinde oturuyorum.
Evet. Nedir oradaki durum? O sıkıntı nedir?
Ya millet çöp atıyor. Kanalizasyon geliyor. Bunlar bitmedi yani.
Yani kanalizasyon evden çıkıyor ama köyün çevresinde.
Ya bir kilo, beş yüz metre kenarında köyün.
Daha mı ileri gitmesi gerekiyor?
Tabii canım.
O gitmesi gerekiyor.
Rüzgar estiği zaman bizim evi mesela dokunuyor, koku geliyor yani.
Kokudan rahatsız oluyor.
Sinek, sinek zaten yüzde yüz geliyor. Rahatsız geliyor.
Rahatsızlık yani sağlık yönünden tehdit edici.
Evet.
Evet.
Benim Adem Çalışkan. Salon ihtiyacı şurada yapılıyor yani. Ben ondan rahatsız kalıyorum yani salon için açıkta.
Evet.
Yani salon için o şey e, bu ha bu ha bu dayının dediği de aynı, bu dere için çok e, randımansız.
Salonda olursa daha iyi.
E, zaman zaman olacağını düşünüyorum yani ben.
Evet.
Ha, zaman.
Bir de size soralım.
İsmim Ali Gürler.
Evet Ali Bey.
Ki bir ilin mahallesiyiz ama bir ille aramızda otuz kilometre var.
İlçe.
İlçe olarak. Ee, yani bu da hizmetlerin bir anda anında ulaşması tabii biraz zaman alıyor.
Zaman alıyor.
Ki yapacağını inanarak biz kabul ettik.
Evet.
Ki biraz da yani hızlanması memnun verici olur. Biraz daha çöp bidonun veya da ne bileyim e,
Çöpler zamanında alınıyor mu?
çöpler alınıyor genelde ama eksikler var mı? Var yani. Artısı mesela köyde e, ilaçlama olayı biraz daha yoğun olursa daha iyi olur.
Hasan Ali Kaçmaz. Çok sıkı gelmiyor, seyrek geliyor. Ama dediğin doğru, bizim bunlara ondan bir şeysi uymuyor ama zamanında gelmiyor. Üç gün sonra geliyor, iki gün sonra gelebiliyor veya bir hafta sonra gelebiliyor. Şimdi ne diyelim?
Ama e, bıktırdıktan sonra geliyor yani.
E tabii canım, şimdi öyle oluyor.
Şimdi siz mahalle olmadan önce mi iyiydi, mahalle olup ilçeye bağlanınca mı iyi oldu?
Şimdi uzman için istediğimiz şeye getirebiliyorduk anında.
Evet.
Geliyordu. Mesela görev meselesine gelince böyle ihtiyaç meseleleri. E şimdi tabii dediğin gün gelmiyor ama dediğimizden üç gün sonra geliyor, biraz sonra geliyor.
He.
Böyle
Muhtarlıkken biraz daha iyiydi yani köyken.
ya tabii önden öyleydi köyken. Şimdi tabii değişti, büyük şehir oldu belediye. Şimdi böyle bağlandığımız için dediğin saat dediğin gün gelemiyorlar. Üç gün sonra geliyor.
Aslan, Aslan Gezici.
İsminiz ne?
Valla hizmet geliyor da şimdi daha pek rayına oturmadı.
Evet. Acil yapılması gereken nedir ki?
Valla acil yapılması gereken varsa bir sağlık ocağı lazım.
Sağlık ocağı yok mu?
Ha, düğün salonu lazım.
Yarım.
Düğün salonu var yarım.
Yarım. Ne zaman başlandı yapılmaya?
Evet. Valla geçen sene, evvel sene mi tam bilemeyeceğim ben de.
İsim ne efendim?
Bekir.
Bekir.
Olgun. Vallahi şimdi muhtarlık gene bence daha iyiydi yani. Muhtarlık gene bence daha iyiydi.
Evet.
Ee, özel idarede veya orada veya burada bir şekilde e, gidip bir ihtiyaçlarımızı görebiliyorduk. Şu anda dilekçe veriyoruz. Bir işimiz olduğu zaman dilekçenin karşılığı ne zaman geliyor, ne zaman gelmiyor, oluyor, olmuyor. Yani e, belediyeden önce daha iyiydi. Yani daha iyi hizmetler alıyorduk yani.
Ama Türk bürokrasisi böyle yani yazılı olmadan veyahut da şey olmadan bir engele takılacak.
Ama şimdi tamam e, yazı yazı anlıyorum da e, bu belediyeye geçmezden önce e, muhtarların gayretiyle gidip isteyebiliyorlardı.
Bir, iki, üç ay, beş ay, altı.
Muhtarın e, iş yapışı daha çok önemliydi bu konuda. Muhtarımız yani isteyip de e, hizmetler daha iyi geliyordu. Şu anda tabii şu anda muhtarların yetkisi yok artık yani öyle bir e, çok mahalle altına evet yetkisi yok yani.
Yetki vardı. Mahalle.
Araçlar yol yaptılar, böyle dere gibi oldu yollarımız.
Neden bozuldu?
Ya işte ağır tonajlı araçlar geçiyor. E, yol kaldırmıyor yani zemin altından kaldırmıyor. E, gelirken görmüşsünüzdür yollarımızı bazı yerler çok kötü yani.
Evet.
Bunları özel idari zamanda daha çabuk yapılıyordu. Şu